Arkadaşlar hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Pazar gününüz güzel geçiyordur. Bir önceki videonun altına yaptığınız yorumları okudum. En çok adalet nasıl işleyecek şeklinde başlığı beğenenler olmuş. Bir sonraki videonun bu olmasını istemişsiniz. Ben de bakalım sizin için ve karşı taraf için adalet nasıl işleyecek, şimdi ona bakacağım. Bugün çok yüksek bir enerji var. Sabahtan beri <laughs> başıma bir sürü kazalar geliyor. Videoya başladığım zamanda da şu kedinin olduğu yerde daha farklı bir obje vardı. Çok fazla havaya kaldırmamama rağmen düştü, ikiye ayrıldı. <laughs> Şimdi kardeşime de söyledim de dünya parçalanmış, dünyanın ikiye bölünmüş şeklinde bir yorum yaptı. Bakalım acaba bu sizi üzen, size haksızlık yapan kişilerin dünyasını mı temsil ediyor? Açılım kolektif olacak bu arada. Tüm enerjinizi bana gönderin. Bir bakalım, evet. Şimdi arkadaşlar, size haksızlık yapmış, sizi üzmüş, sizi bir şekilde mutsuz etmiş kişi şu anda neler yaşıyor? Hayatında neler olup bitmekte bir bakalım. Dünya masaya düşünce benim masa da şey olmuş, soyulmuş. Ay umarım çıkar bunlar. Evet, sen ne yapıyorsun? Hayatında neler var bir söyle. Şu ışık problemimi de bir halletmek istiyorum. Gözüme karanlık geldi. Biraz daha iyi gibi. Evet, ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Hayatında neler var? Size haksızlık yapmış kişinin hayatında neler var bakalım. Evet, bu kişi aslında kendine güvenerek, inanarak geleceğini tasarlamak ve şekillendirmek istediği bir dönemden geçiyor. Kendi hayallerini gerçekleştirmek için size sırtını dönmüş olabilir. Ama bu hayalleri gerçekleştirmek için mücadele verdikçe kendini çok daha farklı bir kaosun içinde bulduğunu görüyorum. En güzeli benim olsun, daha iyisi beni karşılasın şeklinde çabaladıkça aslında o hayal kurduğu durumların kendisinin sonunu getireceğini görüyorum. Şimdi buradaki kartta bir motivasyon mesajı olarak her şey yolunda yazılmış ama aslında kılıç onlusu kartı Bize dibinde dibini gördüğümüzü söyleyen bir karttır ki bu kişi size haksızlık yapmış insan, sizi üzmüş insan belki hayal kırıklığına uğrayacak ilerleyen dönemlerde, belki gerçekten buradaki kişiler tarafından yara alacak, mutsuz olacak, kendisini çok ezilmiş ve güçsüz hissedecek olabilir. Hala hayalini kurduğu, bunun için mücadele ettiği durumlar olduğunu görsem de bu hayallerin uzaklıklarla ilgili ya da olası geleceğiyle ilgili bir bağlantısının olduğunu görsem de işler pek de umduğu gibi gitmeyecek şeklinde görüyorum. Olası gelecekle alakalı bir mesaj da çıktı. Şu anda belli başlı durumlar için çaba sarf ettiğini görsem de mutsuz aslında. İlahi adalet nasıl işleyecek bir bakalım. Bu kişi neler yaşayacak? Arkadaşlar bu kişinin düşüncesinde beğenilmek, takdir edilmek, herkesin onu alkışlaması, aurasının çok güçlü olması, seksapalitesinin yüksek olması gibi, hatta fiziksel olarak insanların ona beğeninin de ötesinde takıntı geliştirmesi gibi durumları çok arzuluyor şeklinde görüyorum ben. Dış görünüşüne çok önem veren bir kişi var. Sadece kılık kıyafet olarak değil, hayatında edinmiş olduğu bir mal varlığı bile onun için son derece önemli şeklinde görüyorum. Bu konu hakkında çok düşünüyor. Yani ilahi adaletle ilgili temayı şu anda bu kişinin deneyimlediğini görmüyorum. Ama ilerleyen zaman diliminde olacak şeklinde çıkmış. İlahi adalet nasıl tecelli edecek bu kişi için? Kendi hayallerini, fikirlerini diğer insanlara pek fazla kabul ettiremeyebilir. Kendini gerçekleştirmek için, geliştirmek için bir fikir hakkında bile bir şey sunmak, göstermek için her zaman olduğundan çok daha fazla savaşmak zorunda kalabilir. Ben bu durumunda bu insanı çok yoracağını görüyorum. Kendini kabullendirmeye, kabul etmeye çalışıyor. Aslında bilinçaltında hep yıldız gibi parlamak, takdir edilmekle ilgili bir istek var. Ama diğerleriyle bir çekişme yaşamasına, en iyi fikrin, en doğru hareketin, en güzel hayalin kendisinin olduğuna dair mücadele etmesine neden olacak ama bunun kendisini pek de iyi bir yere taşıyacağını görmemekteyim. İlahi adalet bu kişi için nasıl işleyecek bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu kişi kendi kişisel gücüne son derece önem veren bir insan. Hayatından emin olmak istiyor. Hiç kimseye ihtiyaç duymamakla ilgili düşünceleri var. Bu düşüncelerde çok fazla kayboluyor. Güçlü olmak, istediği her şeyi almak ile ilgili bir durum var. Bakın buradaki kadın da bir sürü alışveriş yapmış. Son derece heyecanlı bir biçimde belki de <laughs> tekrar alışveriş yapmaya koşuyor olarak görüyorum. Zaten bir sürü elinde paket var, poşetler var. Ama bir şey görmüş ve gözlerini açmış. Bunu da taşımalıyım, bunu da almalıyım, o da benim olmalı tarzında bir düşünceye sahip olduğunu görüyorum. Açıkçası bu kişinin kendi ayağını kaydıracak olan durumda bu gibi geldi bana. Mevcut durumunun düzeninin değişmesini de istiyor. Kendini diğer insanlarla kıyaslıyor olabilir. Ben kendime yeterim, kimseden bir şey almak istemiyorum. Zaten dayanıklıyım, zaten güçlüyüm. Yeni bir şeyler denemek istiyorum. Fırsatları kendi ayağıma çekmek istiyorum. Ufkumu genişletmek istiyorum tarzında düşünceleri var. Şimdi bu düşünceler kötü düşünceler değil ama bunun için hayallerini çok da sağlam bir şekilde fiziksel dünyaya uyarlayamaması, bazen ayaklarının yere sağlam basmaması, bu dış görünüş takıntısı sebebiyle insanlara kendi düşüncesini, belki de doğrudan kendini empoze etmeye çalışması gibi durumlar kötü. Zaten bu konuyla ilgili sıkıntılar yaşayacağını, bir takım acılar çekeceğini söyleyebilirim. Devam edelim bakalım. Peki duygusal ve psikolojik olarak neler yaşayacak bu kişi? Duygusal olarak ve psikolojik olarak neler yaşayacak bu insan? Bu hayallerini gerçekleştirmek uğruna aşk konusunda tembel olması, sizle ilgili olan durumları ikinci plana bile değil, çok daha belki de hayatında, hatta üçüncü plan bile diyemem, hayatından doğrudan çıkarması tarzındaki bu durum kendisini mutsuz edecek. Daha sonra sizi özleyecek olarak görüyorum arkadaşlar. Bazılarınız kariyeri tercih etmiş olabilir, uzaklara gitmiş olabilir.
Bu kişi size mesafe koymuşsa, çekip gitmişse, bakın burada sırtına çantasını alıp taşınan, yer değiştiren bir insan var. Aşkına sırtını döndüyse daha sonradan ilahi adalet gereği bunu özleyeceğini görüyorum. Sizle ilgili olan durumda ben sizin ikinci, üçüncü plana bile atıldığınızı görmedim. Burada doğrudan kendini istediği durumlara, hayallere kaptırmış ve sizle ilgili olan konuları belki kestirip atmış, önemsememiş, tembellik, yılgınlık içinde olmuş, amaçlarınızın artık bir olmadığını düşünerek sadece kendi isteğine göre hareket etmiş şeklinde görüyorum. Fakat daha sonra gönül birliği kurduğu kişiyi özleyeceğini gördüm baktığımda. Başka neler yaşayacaksın duygusal ve psikolojik olarak? Vicdan yapacak arkadaşlar. Ben burada etik davranmadım, ben burada dürüst olmadım, burada bencilce davrandım şeklinde düşüncelere kapılacağını görüyorum. Yapmış olduğu davranışlar bazı kapıları kapattı. Bazı kapıları açacağım derken hoş olmayan davranışlarda bulundu. Şimdi de kendi değerlerini sorguladığı zaman ben neden böyle bir şey yaptım diyecek. Evet, kalbi çok kırılacak. Duygusal olarak sizi incitmesinin, sizi üzmesinin sıkıntısını yaşayacağını görüyorum. Boşu boşuna ilişkisini bozduğunu düşünecek. Ağlattım, incittim, kanattım, belki aldattım, onun kalbini kırdım. Haksızlık yaptım. Benim için önemli olan durumlar arasında olmasına rağmen sanki önemli değilmiş gibi davrandım şeklinde bir duygu durumuna, düşünce durumuna geçiş yapacağını görüyorum. Ve evet arkadaşlar, ben bu kişinin pişmanlık yaşayacağını görüyorum derinden. İçsel huzursuzluğu çok yoğun olacak. İç dünyasındaki o duygusal karmaşalar, çatışmalar yaşamasının ardından huzura ihtiyaç duyacağını ve size geri dönmek isteyeceğini görüyorum. Gittiği yerden geri dönmek isteyecek olabilir. Herhangi bir yere gitmediyse, evet ben bu düşüncelere kapılarak hareket ettim. Bu tarz hayallerim vardı, isteklerim vardı ama olmadılar. Bunları gerçekleştiremedim, yapamadım şeklinde düşünecek. Öyle her şeyi, geçmişi sizi kolayca ardında bırakamayacağını anlayacağı, hatta bu durumla yüzleşip kendine de itiraf edeceği dönemler gelecek gibi görüyorum. Biraz daha devam edelim. İlahi adalet nasıl tecelli edecek? Bu kişi neler yaşayacak bir bakalım. Evet, duygusal açıdan başka neler yaşayacaksın?
Duygusal açıdan başka neler yaşayacaksın? Yanılmışım diyecek arkadaşlar. Bakın burada bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe yazıyor. Görememişim, kendi kendimi yanıltmışım. O hayallerin denizinde yüzerken, ayaklarım yere sağlam basıyor zannederken, belki de dış görünüşün bana her kapıyı açacağını sanarken, aslında benim için önemli olan bir kapıyı kapatmışım şeklinde bir düşünceye bürünebilir. Bazı farkındalıkların geç gelmesi de bir şeyi değiştirmiyor gerçi ama bakalım. Neler yaşayacaksın başka? Bakın ayrılık kartı. Zaten şurada da çıkmıştı. Aşka arkasını dönüp gitmek, daha sonradan özlem duymak, keşke atalet halinde kalmasaydım, keşke bir şeyler yapsaydım deme halini bu kişinin deneyimleyeceğini görüyorum. Bakın burada da mesafeli olma, mesafe koyma durumu yazıyor. Bu kartta da mesafe koymak diyor. Bence bu kişi size mesafe koymuş olabilir öte taraftan. Bu kişinin pişmanlıkları, adaletin işlemesi gereği durumunca da siz bu kişiye mesafe koyabilirsiniz. Daha sonradan evet o gerektiğinde ki artık gerekiyor bana hayır diyebiliyormuş bu durumu algılayacağını görüyorum. Yani çok kolay bir şekilde yaptığı haksızlık durumunu kendini affettirebileceğini, bunu unutturabileceğini düşünmeyecek. Duygusal anlamda başka neler yaşayacaksın? Sizin onu bağışlamanızı isteyecek. Beni affet diyecek. Kendini de affetmek isteyecek. Ben burada derin bir vicdan azabı yaşayacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Duygusal olarak size karşı başka neler hissedecek acaba ilerleyen zaman dilimlerinde? Sizin hayatınızda şu an için olmasa da ilerleyen zaman dilimlerinde görünmeyen bazı sürprizler olabileceğini düşünecek. Bu sürpriz kendisi için olumlu anlamda değil, sizin hayatınıza gelecek farklı bir kişi olabilir. Farklı bir kısmetiniz var mı yok mu şeklinde düşünüp bunu araştıracak olabilir.
Takmış olduğu maskeler varmış geçmişte sevgili arkadaşlar. Ben burada çok fazla hissettim. Kupa Prensi kartı da burada olduğu için oyuncu kartı da geldi. Bu kişinin tanınmak gibi, ünlü olmak gibi, belki oyunculuk, tiyatro da olabilir. Bu tarz bir isteği olabilir sevgili arkadaşlar. Uzaklara gitmek, yeni çevreler edinmek, kendi yeteneklerini göstermekle ilgili mücadele ederken eski çevresini, belki sizi göz ardı ederek ben yeni hayatıma adapte olmaya çalışıyorum deyip saçma bir davranışta, vefasız bir harekette bulunmuşa da benziyor. Bazılarınız açısından da doğrudan böyle bir enerji var. Çevresini değiştirmek istediğini de görüyorum ve ilerleyen zaman dilimlerinde bununla alakalı derin bir pişmanlık yaşayacak. Sizin artık gücünüzü ortaya koyduğunuzu, kendinize hayal kırıklığı yaşatmayacak hedefleri belirleyeceğinizi düşünüyor. Ben bu kişinin duygusal anlamda sizi çok daha farklı bir yerde göreceğini düşündüğünü görüyorum. Kendisi bu sıkıntıları yaşarken. Peki şöyle bir soru sormak istedim ben şu anda. Akış beni buraya yönlendirdi. Bu kişi bunları yaşayıp deneyimlerken zaman içinde acaba siz tekamülde nerede olacaksınız? Bunu bir soralım. Siz neler yaşayacaksınız o dönemde? Tekamülde siz nerede olacaksınız? Her şeyin farkında olacağınızı görüyorum ben. Üçüncü göz çakranız aktif olarak çalışıyor olacak. Sezgilerinizi dinleyeceksiniz. Tamamen mantık odaklı olmayacaksınız. Aynı zamanda insanların gerçek yüzlerini veya bu kişinin gerçek yüzünü görüp keşfedeceğinizi görüyorum. Farkındalıklı bir biçimde ilerleme, artık çok daha bilinçli olma hali içerisinde olacaksınız. Hissettikleriniz çıkabilir. Bu yaşamış olduğunuz acılar dolayısıyla belki çok fazla bedel de ödemiş olabilirsiniz ama sezgilerinizin artması, daha spiritüel olmanız gibi bir yolculukta da olabilirsiniz. Çünkü bu enerji her zaman çalışmaz ve belli başlı sıkıntılı durumların ardından bu tarz yeteneklerin açığa çıkması durumu daha çok olur. Evet, bakın sabır hayatın kilidinin anahtarıdır diyor. Sabreden derviş muradına ermiş. Burada da derviş tarzında bir kişi resmedilmiş.
Ben şöyle bir şey hissettim. O günün geleceğini görmek istiyorum. Hissetmek istiyorum. İlahi adaletin tecelli ettiğini hissetmek, görmek, duymak istiyorum şeklinde bir niyetinizin olduğunu görüyorum ve sabrediyorsunuz. Ve inanç kartı çıktı. Kutsal ruhun bir planı var. İzle ve bekle dedi. Evet arkadaşlar, inancınızı kaybettiğinizi görmedim. Tekamülde kendinizi akışa bırakmışsınız. İnanıyorsunuz bir şekilde olacağına. O çarkın sizden yana döneceğine inancınızı sağlam tuttuğunuzu görüyorum. İlahi adaletle ilgili olan duruma da burada inanıyorsunuz. Halihazırda bir bekleme enerjiniz var. Şimdi melek kartlarıyla size bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Bakalım size verilen mesajlar ne şekilde? Bırak ve teslim ol dedi. Aynen şurada izle ve bekle şeklindeki yönlendirme gibi. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç dedi. Ben meleklerin sizin yanınızda olduğunu görüyorum. Eğer bu ilahi adalet teması üzerinde çok fazla düşünüyorsanız, ben onun mutsuz olduğunu görmek istiyorum. Ben onun acı çektiğini görmek istiyorum. Ben bana yapılan bu haksızlıkların karşılığında iyi şeyler almak istiyorum diyerek çok takıntılı bir bekleyiş içindeyseniz bu enerjiyi serbest bırakmanız gerektiğinin bir mesajı da var. Başka? Yaratıcı proje. Bakın burada arp çalan bir kişi var. Bazılarınız sanatla ilgileniyorsa enstrüman çalabilirsiniz. Sanatla alakalı bir durum söz konusu değilse kendi iş hayatınızda neyi yapmaktan mutlu oluyorsanız ona devam edebilirsiniz. Ruhunuz kendinizi yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir dedi. Hem bu ilahi adalet nasıl tecelli edecek kısmında artık daha yaratıcı olmanız, iyimser olmanız, yaşamınıza duyduğunuz o tutkunun alevlenmesi şeklinde yorum getirebilirim. Hem de kariyer anlamında bir başarı hissetmeniz veya kendi modunuzu düşük hissediyorsanız burada kartta bahsedilen şeylerin sizin enerjinizi yükseltmesi anlamında tavsiye şeklinde verebilirim sizlere.
Bir de melek kartlarından çıkarım yapalım. Size bu haksızlık yapmış kişi için bakalım. Ne söylüyor melek kartları ona? Haksızlık yapan kişi. Ona verilen mesaj neymiş bakalım. Çocuk dedi. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere. Bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz dedi. Burada kendi içsel çocuğu yara alacak olabilir. Yine onun da enerjisi çok düşeceği için belki çocuk enerjisinden beslenmek, çok daha cıvıl cıvıl ve enerjik olmak, sevgi, şefkat ve ilgi beklemekle ilgili bir gündeminin de olabileceğini görüyorum. Şurada kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmek için program yapabiliriz derken bu cümlede kalbini temizleyebilir ve açabilir cümlesine çok takıldım. Kendi içsel çocuğuna odaklanmayıp belki bakın burada da bir kalp kırıklığı kartımız vardı ya. Hatta burada kan yerine şey gibi, mürekkep gibi siyah bir şeyler akıyor. Kalbini temizleyebilir derken de bakın yağmurlar da yağıyor burada. Buraya bir dikkat kesildim nedense. Hepiniz için geçerli olmayacaktır ama haksızlık durumu bir çocuktan kaynaklı olduysa eğer, çocuk konuları, evlilik konuları üzerinden olduysa, bu kişinin belki de ilahi adalet gereği yine kendi içsel çocuğu ya da ilerleyen dönemlerde kendi çocuğuyla ilgili hani bir sıkıntı yaşama durumu olabilir. Ben sadece yorum getiriyorum bu arada, şu şekilde düşünmenizi istemem. Hani çocuğun ne suçu var gibi. Ona biz karar verecek değiliz. Hani herkesin hayatında ilahi adalet noktasında yaratıcı ne şekilde plan yapıyor bilemem. Ben sadece yorum getiriyorum. Bu kendi içsel çocuğu da olabilir ama bu kartların doğrudan bir mesajı da var tabii bu şekilde. İhtiyaç duyduğu bir durum kendi hayatında olmayabilir. Çocuklarından kaynaklı ya da çocuğundan sebep bir problem yaşayabilir. Sevgisiz, ilgisiz kalabilir. Bu tarz durumlar olabilir sevgili arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Umarım hak ettiğiniz şeyleri hayatınıza çekersiniz. Bugünkü açılım bu şekildeydi. Umarım uyumlanabilmişsinizdir benim enerjimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.